Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet.
Ben de. Berat.
Evet arkadaşlar, Berat sinsi sinsi girişini yapmıştı. Vay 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 vay. Orospu.
Ne yaptım?
Geç.
Dur 2 3 kuleye.
Şuna. 2.
Hayır.
Oğlum ne oldu?
Bekle bak.
Heh, bak.
Buradan
Tournament.
2 diyoruz.
2.
Sonra en fazlası 7.
7 7.
Rastgele.
Ben seçiyorum. Ha, rastgele.
Rastgele, rastgele hayır.
Aa bak, ben bunda çok iyiyim.
Bu Stickman'dan daha güzel.
Neredeyse.
Stickman arkadaşlar, Stickman videosu için de like atıp abone olmayı unutmayın. O da çok güzel ama bu daha iyi bence. Tamam. Şimdi senin için zor. Şimdi benim de işim daha zor. Şimdi senin işin.
Şimdi benim işim zor.
Şimdi benim.
Şimdi ise benim.
Maviye gelince var ya çok zor oluyor. Ay yeşil işte yeşil.
Flappy Bird. Aa! Bunları çarpınca ölüyor muyuz?
Yes!
Aa, bilmiyorum.
2 puan 2-0.
Hı.
Sen gidersin böyle işte.
Helal olsun.
Arkadaşlar Stickman Party'de vs atarken 27-0 yendim Ahmet'e.
O da bir keresinde.
Bir daha attığımızda görürsün.
Yok.
0 win'in daha var senin, bekle. 2'yi alacağım. 2'yi de aldım.
Ben yes.
Ben alırım. Ay onu almam lazım.
Onu ben alacağım.
Hayır o benim bir kere.
Yalancı.
<laughs> İkimiz uçtuk.
Hayır. Kalktığım gibi alıyorum.
Arkadaşlar bu arada ben kırmızıyım.
E ben de maviliyim.
Gelemedik ki biz. Onu ben almalıyım. Onu ben almalıyım.
Hadi lan, bombaya değ. Bombaya değ.
Hadi ya oy önümdeyim.
Yes.
Alın direkt sen. Alın direkt eşek ye sen alın.
Hayır, sen niye alıyorsun?
Lan iki.
Dön dön.
<laughs>
Bir geri döneceğim direkt.
Yes 4-2. Onu ben aldım. Aa yanlışlıkla bastım.
Ne oldu bu ne? Ben bombaları hiç sevmiyorum.
Ya hayır hayır. Direkt önündeyim.
Hop hop hop.
Çaprazındayım. Yeah.
Sıçrımın çocuğu.
4-0. Ağlama ağlama ya.
Heh, şimdi sırası geldi.
Kafayı sallıyorum da görelim.
Heh. Gel gel.
Tamam.
Buna ben kolay kolay ölmem öyle.
<laughs> Dans ediyoruz.
Hı hı.
Brezilya dans. Oy. Oy. Tam öbür taraftan geliyormuş.
Ananı sikeyim.
Ahmet. Hayır yapma.
Tamam, pardon. <laughs>
Ya ağlama işte. Her türlü yeniyorum.
Aa, ya alamıyorum amına koyayım. Gel gel hadi.
Yendim her türlü.
Yes.
Her türlü yendim gel.
He. Göreceğiz.
<clears throat>
Lan bu en sevmediklerimden.
Ama ben bunda ustayımdır. Bilirsin.
Mario. Ben oradan dönmeyeceğim. Hile yapacağım.
Sayılıyor sanıyorum ama sayılmıyor sanıyorum.
Aa pardon. Pardon. Sayısaydı vallahi olurdu. Lan tablet kafayı yedi.
Sen niye hala aynı yerden gidiyorsun?
Tablet kafayı yedi.
Hakikaten mi? Ha dur. Güzel.
Ben de olmuyor. Heh, güzeldi. Dur bu sayılmaz.
Oho sen direkt pes ettin.
Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Lan yürü git.
Tamam diğer oyun kazanırsın.
Tamam. Oğlum niye olmadı?
Çünkü sen <laughs> dönmedin yine akıllım.
Ben döndüm döndüm az önce döndüm. Allah Allah. O olmasaydı var ya.
Su, siu.
O olmasaydı var ya.
Böyle sapar <clears throat>
Tamam. Ben bunda ustayım. Ben gördüm. Berat sanırım kaybetti.
Yo. Three. Tamam. Haydi kırmızıyım ben.
Puanımı alayım. Yes.
Yes.
Okey. Ben daha kaybetmedim.
Tamam. <clears throat> Haydi. Haydi. Yes!
Ya!
2 1 2 1.
Nanış.
Elini çeker misin?
Oğlum bu döndü. Ben anlamadım ki. Sen anladın mı? <laughs>
Anladım. Anladım ben.
Kafamdan atacağım burası.
Galiba. Ben.
Gel burası.
Yes! En sonuncusunu bildim. Çok sonra bildim. 3 2. Yes.
Arkadaşlar bu salak mıdır nedir?
5-0 oldu. 5-2.
Beşik ya.
Ha. Puan aldın ama beni geçemedim.
Bu nasıldı? Ha okey.
Bu nasıl bir şey? Ya.
İkimiz de failed. Gel ben anladım. Basılı tut. Basılı tut. Basılı tut başlıyoruz. Basılı tutsana. Hadi. Ben ready'im hadi.
Benim kazanmam lazım. Allah Allah, bu nasıl bir şey lan? Basılı tutsana, sen ne yapıyorsun?
Dur bekle.
Sana da puan gelmiyor ha.
Gel.
Sen salak mısın, ne yapıyorsun? Ya mal mal işler sende ha.
Ya yapma yapma salak mal.
Ya yapmasam nasıl olacak? Geri zekalı.
Mal mısın? İki kere bastım oldu mu sence?
Bak sana ne feyz oluyor, görüyor musun?
Mal sen bastın çünkü bana.
O zaman dur. He?
Aa.
İkimiz de kazandık.
Bu nasıl bir şey?
Artı 2 mi alayım? Ben de anlamadım vallahi.
7.
4. Hoppa.
Son 5 oyun, 4 oyun.
Gel.
Gel gel.
Geldim.
Ama oy oy.
Gel gel.
Ucuz yırttı. Ahmet'in eskiden yaptığı şey. Gel.
Çok eskiden ama.
Ne çok eskiden.
Birkaç ay önce oğlum.
Oy.
Berat Aslan'a zor.
Yapar. Sen olma, az kalsın geberiyordun da şansına.
Yeah. Ananı gidiyordum ha.
Bak. Dilini uzat.
Ne nereye?
Oy. Ay.
Yes.
Görmedim. Aa! Ucuz yırtık dili uzatacak.
Yes. Dil. Helal.
Oy oradan geliyormuş. Kazandık ha. Oha. Oy oy.
Epilepsi uyarısı arkadaşlar. İzlemeyin. Ananı sikeyim.
Aa, ne oluyor? Anan geliyor da. 8-8. Hayır.
Yes. 9-9.
Abo.
Ananın şeyi.
<clears throat> Oy 3 oldu.
Ananın. Bu daha zor.
<clears throat> Nane yedik şimdi.
Yes.
Hayır.
Ben yemedim.
Yes!
Öl! Öl artık ya.
Yes! İşte bu. Çak. Kendi elime. 6 işte 9-4. O tavuk.
Ha, okey. En sevdiğim, en sevdiğim.
İzle şimdi. Ve en iyi oldum. Işınla bizi skatı. Ha! Tahmin ettiğim şey olmadı. Ayaklarımız birbirimize yaklaşacağız.
Sen salak değilsin değil mi? Hoppa.
Ama sen kaldın.
Götür beni Scotty'ye.
Bak. Kabul ol.
Kalmadım daha.
Kabul ol, kaldın. Kabul et. Oha, tablete ayağıyla bastı çocuk. Kabul et.
Son bir round. Hadi yendim, tamam.
Zaten.
Hı. Okey.
Evet.
Kapat. Kapat, anladım artık.
İlk benim. Yes.
İlk sensin.
Dur şimdi o. O. Yes.
Yeah.
<clears throat>
Yay.
Hop şimdi.
Yes.
Abo. Ha!
Yeah.
Neyse <laughs> kazandık.
What the fuck?
Ve son oyun.
Son bir tur.
Neyse kazandın her türlü. 4 tane alamam.
Okey. Okey, okey, okey.
Oo.
Geliyorum.
Yes tekle. Sen yapamam biliyorum.
Bombastik.
Sen aslında yapamam ama yaptım.
Hay yanlış yere basıyorum. Yes. Yes. Yes, yes, yes.
Bu oyunda son yer çok zor ama.
Ay ben yanlışlıkla bastım.
Oho 95 shot.
Sen zaten yanlış. Okey. Şimdi.
Şimdi. Tamam easy.
Easy mi?
Easy.
Benim için iyi şu anda.
Nasıl değil ya, oradan aslında geçer.
Hadi.
Easy. Nane yedim.
Nerede canım?
Ay! Abo!
Yes! Yes! İkimiz de gittik. Bu ne?
Dur son yer.
Biz doğru yere attık ha.
2-1 yine de.
Final. Yes! Yes!
3-2 3-2 3-2 son oyun. Yes! İşte bu! Ne oldu?
Tamam yendin. Lan tamam yendin.
İşte bu.
Tamam.
14'e 8.
Öbür gel.
See you. Tamam. Bir dakika kaç olmuş?
10 daha oğlum çekiyoruz.
Canım 11 olmuş canım.
Daha çekiyoruz.
Tamam devam edelim. Bir dakika arkadaşlar.
Ama reklam. Ama reklam. Reklam.
Geçtik geçtik. 450 geldi.
Evet.
Ve şimdi tournament 7 round.
Şimdi rastgele. 2P 7 round.
Gir hocam. Rastgele tavuk gelsin.
Hadi.
Oo hepsi çok iyi. Yine tavuk. En sona tavuk.
Okey.
Her türlü yendim ki. İzleyin şimdi arkadaşlar.
Bu ne?
<clears throat>
Bunu yapınca ne oluyor ki? Yani ben basıyorum. Bayağı bir basıyorum. Ben bayağı bir basıyorum. Ben kazandım, okey.
Basmalar arkadayım mal mısın sen?
Sen gerizekalı mısın?
Abi.
Mal neyi basıyor?
Bir şey oluyor sanırım.
Bir şey olmuyor, bırak ya.
Bir şey oluyor.
Mal bir şey olmuyor işte.
Ne abi?
Sen daha anlamadın mı şimdi? En çok çıkan alıyı tahmin edeceğim. O yüzden sayıyorum.
En çok bende abi. En çok burada.
Ya, en başta.
Ben biliyorum. En çok burada. Bak.
Ya. E sen o zaman niye basılı tutuyordun?
Ne bileyim.
Aa ben iki aldım.
E ben de 3 aldım.
<laughs> Kaybetmeme rağmen iki aldım. Ya F ya, neyse tamam ben kazanmıştım. Aldım.
Direkt senin önünde patlıyor.
Oh iki.
Senin önünde patlıyorlar.
Önüme geldi yine.
Yes.
Onu ben aldım. Neyse aldım. Onu abi önüme geldi senin de. Aa aldım dört. Onu ben alacağım.
Ama ben sıçarım böyle işe ha.
Abi o benim.
Yok.
Hayır 4-4. O benim. Yes, yes, yes. Abi tablet gitti. Yanlışlıkla ayağımız ikimize. Lan al ona gittim.
Zort.
Aa!
Hoş geldin.
Hoş buldum.
O zaman dur. Ya aa!
Hoppala. Gel buraya.
Gelmiyorum. Yes! Sıçtım ağzına.
Göreceğiz daha 4-4. Hatta 4-5 oldu.
4-5. Okey.
Neyse 4. round. Aha.
Zor. Yenildi baboş. Let's go. Let's go. Baba ağlama.
Dur. Son iki oyun saplayacağım.
Baba ağlama, baba ağlama. Round 5 oğlum, son üçü.
Çıkalım. Bay bay.
Kime? Hoppa. Hop.
Ya bu oyun neden geldi Allah aşkına? Çok saçma bu. IQ. Gittim. Lan! Şerefsiz.
Ya.
Git.
Ananın.
Git çocuk.
Çocuk gitmeyeceğim lan.
Çocuk git.
Gitmeyeceğim lan.
Velet git lan. Ah!
Zor. Çok hızlı gidiyoruz ya. Ona sinir.
Yes.
Hayır, şerefsiz ya, kazandı.
Kazandım zaten. Nasıl da biliyor abisi. Sus! Sus! Öbürü ne oldu? Öbür maça ne oldu?
Bekle.
Hani. Son.
Tamam 7.
Sondan bir sonraki.
Son iki oyunu kazansam. Tamam.
İzle babana. Hoppa. Ana yere düştü. Bir şey olmaz. Büyük ver abi. Okey.
Abi.
Zort.
Yapacağın işi.
Sen zort oldun bu arada.
Dur. Tamam. Daha bir şey olmadı.
Benimki orada kaldı.
Seninki de düştü.
Benimki düştü.
Uzun ver tamam abicim. O seninki gitti.
Hı hı. 27 26.
Oo kazandım. Hepsi düştü senin.
Siktir git ya.
Ahmet. Oyun bu.
En azından kazandım. Aha kaybediyorum. Kaybediyorsun ha? Kaybediyorsun.
Sen kaybediyorsun ne yapsın?
Sen görmüyor musun? Kaybediyorsun. Oo.
Ve
Ama sen kazandın ya.
eşit eşit sanki. Eşit.
Aa sen kazandın tamam.
4! İşte bu.
Oğlum son round'a.
Boom.
Son round. Yapsan da kazansan da yine ben.
Öf ya. Bir puanla kazandım.
Ama tavuklar nerede?
Ay 2 puanla oğlum. Ya abi bunu hiç sevmiyorum.
Ben de çıkmıyor.
Ama kaybettim.
Çıkmıyor.
Kaybettim.
Zor. Gel. Bam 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 bam. Aman okudum, niye tablete vuruyorsun? Lan bana niye vuruyorsun? Arkadaşlar zor zor.
Tableti ne yapıyorum böyle?
Arkadaşlar. Evet.
Sonra
Bu videodan bu kadar canım.
devamı için.
Sağlıcakla kalın. Bizim eylem devam için abone olup like atın. Görüşürüz. Bay bay.